Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaptığım desenleri tanıtacağım. Hemen göstereyim. Sprey boya yaptım. BİM'den aldım bu arada. BİM'e teşekkürler. Çok çok çok. Teşekkürler arkadaşlar BİM'e. Başlıyor. Şöyle gidiyor arkadaşlar. En beğendiğim de şu. Arkadaşlar. BİM'den aldım dediğim gibi. Sprey boya, normal sprey boya. Şunu sorabilirsiniz. Sonra ne var? Burada solucanlarım var. Hatta bir tanesini göstereyim size. Gel lan. Bir tane video çekmiştim. Olmadı arkadaşlar. Onun yüzden yenisini çekiyorum. Tekrar göstermek zorunda. Rahatsız edeceğim ama. Abicim bir gelir misin? Videoyu bak, ünlü olacaksın. Solucan abi. Solucan besliyorum. Hayır dedi sen kimsin? Sen uzunsun, bana karşı koyamazsın. Hadi hadi in. İn bacağımdan. Karınca çiftliğine çok teşekkürler bu arada. Seviyorum o kalanı. En büyük arkadaşım diyeceğim de yok değil. Abi sen neysin ya, cıvık cıvık. Neyse arkadaşlar, ellerimi yıkayayım. Kapatalım önce solucanımızı. Ellerimi yıkayacağım şimdi çünkü ellerim bayağı bir toprak oldu. Şöyle şöyle tamam. Kapattık şimdi. Bu arada arkadaşlar etrafta gördüğünüz bir parlak bir böcek varsa lütfen söyleyin çünkü böcek kayboldu o böcek. Balkonda bir yere düştü ama nerede bilmiyorum. Fosforlu. Onu aslında gösterecektim videoda. Ama gösteremem. Arkadaşlar ellerimi yıkayayım hemen. Evet arkadaşlar geldim. Kuşum bu arada var. Bekleyin, kuşumu göstereyim size. Ne yapıyorsun lan sen? Bir de solucanlarım var. Kuş için besliyorum sanacaksınız. Tabii ki de öyle değil. Sessiz olun arkadaşlar. Abim uyuyor burada. Abim uyuyor. Bakın. Burada benim bebeğim var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bacaklarım koptu. Neyse arkadaşlar. Şimdi size... Evet arkadaşlar, şimdi size sprey boyanın özelliklerini anlatacağım.
Şimdi arkadaşlar bekleyin, şu televizyonu açayım, bir televizyondan size harika bir şey göstereceğim. Kendi videolarımı. Evet, doğru duydunuz. Kendi videolarımı göstereceğim. Açıldı televizyon. Televizyon bak ünlü olacak. Bak ünlü olacağım deyince nasıl açıldı.
Hemen etki eder mi? Bazen hemen etki edebiliyor.
Aa, gerçekten yok ya.
Doğru söyle.
Vallahi billahi ya.
Karınca çiftliğimin sevdiğimi kanadı. Karınca çiftliğim. Karınca çiftliğim güldür güldür çocuk. Şirinler benim. Karınca çiftliği, karınca çiftliğim. Çünkü karınca çiftliğimi çok seviyorum. Ama ben Alp Rüzgar'ı izleyeceğim. Yani kendimi. Allah. Alp Rüzgar. Evet arkadaşlar, Alp Rüzgar. KIZILAĞAÇ yazmayı unuttum. Kendi kanalımın ismini bilmiyorum. İşte size Brawl Stars videomu göstereyim. Başlığını koymayı unutmuşum tabii ki. Evet, açılıyor arkadaşlar. Bu arada şunu ben değiştirdim. Bu ben. Abimin bilgisayarı, hatta kanıtı var, bekleyin. Abimin bilgisayarı şöyle gördüğünüz gibi Asus. Asus abime bu bilgisayarı verdiği için teşekkürler bu arada. İşte bakın. Asus. Asus.
Evet arkadaşlar, kanıtı var demiştim ben de. Gördüğünüz gibi kanıt. Bakın burada da aynı ekran. Sadece yarısı gözükmüş bilgisayar. Neyse başlayalım ve izleyelim.
Gel bakalım şarj aleti. Zaten başladım baba çoktan. Ama bunun da lazım zaten.
Şarj aleti takıyorum. Şu anda buralara geçeceğim.
Şu an getirebilir miyim?
Utanmıyorum kendimden şarj aleti takarken. Tamamdır, başladık. Leon'um var bu arada.
Var ama.
Kanıtı yok ama bunun. Çünkü annemin telefonu yok.
Yetmez yoksa.
Ama annemin hesabını çaldım ben. Yani çaldım derken aldım.
Yeter tamam.
ID'yi biliyorum. Sonuçta annemin telefonundaki Brawl Stars.
Evet arkadaşlar.
Kendi telefonu da var.
Açayım.
Leon falan da var. Burada 3000 kupa olabilirim ama şimdi 5000 kupayım.
Birazcık sıkıntı yaşadım. Tamam arkadaşlar. Başladığımda onu da taktım. Şimdi çalışmıyor bu arada. Başladım. Evet arkadaşlar, karakterlerimi tanıtayım öncelikle.
Sesini açayım.
Evet arkadaşlar, karakterlerim
Biraz bulanık gösteriyor.
böyle. Evet arkadaşlar, dediğim gibi karakterlerim Leon da var.
Gördüğünüz gibi şaka yapmamıştım.
Bak.
Kuzenim hile mi kullanıyordu? Neydi? Tara çıkarmış hileyle mi ne? Hile kullanmıyor aslında. Öyle dedi bana, şaka yapıyor biliyorum.
Durun be.
Arada sesim çok gıcık çıkabiliyor.
Bu halleder arkadaşlar.
Demek ki YouTuber'lar bunu için böyle tas diye çıkmasın diye şey kullanıyorlar.
Arkadaşlar ben niye burada olduğumu görebilirsiniz. Ben çok uzun zamandır oynuyorum hem de oynamıyorum.
Sesi güzel çıksın diye şey kullanıyorlar. Bu arada ben hala açım.
Annemin telefonundan çok oynuyorum anne.
Çünkü yemek yemedim. İlk aklıma gelen video çekmekti.
Aldım.
Sabah arkadaşlar şu an sabah saat
Koy net aldı. Net almadı abi. Kaç. Yeniyor oğlum.
14. Saat şu an sabah 14.
Bu arada ben çıkartmadım arkadaşlar. Abim çıkarttı onu.
Aynen, harbiden abim çıkarttı naniyi, ben çıkartmadım.
Net gözüküyor. Arkadaşlar bunları arada bir oyun oluyor.
3 kişi kadar yeniliyorum burada Karla. Pardon, yenilmiyordum değil mi? Ay yeniliyorum dedim ya.
Öldüm ya. Hepsini oynuyor.
El Primo aldı. El Primo.
Yatak masasında oturup Asus Asus yazan yer abimin bilgisayarının, benim değil arkadaşlar. Benim bilgisayarım tamirine Allah ettirmediler yani.
Bakın dediğim gibi Asus. Bu arada teşekkürler Asus tekrardan.
Son iki görüşürüz ondan.
Ama bu bilgisayarı verdiği için indirim yapmadı ama ben neden teşekkür ettiğimi bilmiyorum.
Arkadaşlar hangi harita? Oo iyi geldim mi?
Bu arada sprey boyayı da BİM'den aldım. Ona da teşekkürler bana verdiği için 200 lira.
Kuşatma.
Bir tanesi 200 lira. Ay bir tanesi 100 lira. Bilmiyorum işte kaç lira uyduruyorum.
Arkadaşlar kanal.
İkincisi de 100 lira sanırım, 200 lira ediyor.
Anneminki de öyle olabilir.
Az sonra spor saatim gelecek, size nasıl spor yapıldığını göstereceğim arkadaşlar.
Öleceğim. Frank var bu arada. Yok bende arkadaşlar Frank. Efsanevi olarak Leon, bir de bu. Bir de Brock var.
Frankenstein.
Brock.
Ben ne yapıyorum, ben salak mıymışım?
Bırakamam.
Harbi salakmışım ben ya.
Bırakacağım arkadaşlar.
Utandım vallahi videolarımı.
Bence en eğlenceli.
Abimin kanalına abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Adı da Toprak KIZILAĞAÇ.
Güzel. Benden. Hakkım var değil mi?
Yiğit Toprak KIZILAĞAÇ yazsanız çıkmaz.
Ya yok ya.
Toprak KIZILAĞAÇ yazın.
Beyler biz de saldırmaya geçebiliyoruz. Yeniliyoruz. Yeniliyoruz, yeniliyoruz.
Yanılıyoruz, yanılıyoruz.
Ben Pegasus, ben Pegasus, Pegasus, Pegasus.
Pegasus. <laughs> Çok komik.
Durun arkadaşlar. Tamam elde. Bu arada arkadaşlar şarjda oynuyorum bakın.
Hala çalabiliyorum değil mi Şapşik?
Hayır be, kaybettik arkadaşlar.
Şapşik bu arada tek kuşum.
Kaybettik.
Dediğim gibi adı Şapşik koyuyorum çünkü eski kuşumun adı Şapşik de öldü maalesef. Bir de şurada balığım vardı.
İşte
Tam şurada balığım vardı. Ha bak şu benim Zula videosunda kullandığım telefonu koyacağım kamera şeyi.
ben şu ortadaki
Şurada balığım vardı dediğim gibi. Ona da dirseğim çarptı, çatladı ama artık benim minnoşuma çok çok fena bakıyorum.
çık ya.
Mıncırıyorum onu.
Bu da güzel.
Mıncırmıyorum, şaka.
Bu daha güzel. Böyle ben genellikle tek oynuyorum.
Bu arada bu benim videom.
Tekliğimiz daha top.
Bu benim videom gerçekten.
Sonra ödüllerimi falan gösteriyorum arkadaşlar.
Aa, ilk defa çoraplarımı çıkarmamışım. Bu benim videom arkadaşlar. Sadece televizyondan başka bir telefondan çekiyorum onun yüzünden.
Arkadaşlar bu da önemli. Bir şey arkadaşlar ben size bir şey gösterecektim ama babamdan da kameramanlık görevi görülüyor.
Bekle aslında şunu şuraya sabitleyebilirim.
O iyi, süper süper. Beni düzeltmeyi İsimlerini bilmiyorum ki, unuttum hepsini. Öldü. Öldü.
Penny ölünür müydü ya ya Penny.
Nita'yı da alıyoruz işte.
Penny ölürsem ben malım.
Nita'yı gebertiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bunun özellikleri de böyle işte. Nani. Arkadaşlar bunun adını sorarsınız. Nani. Nani, nani, nani. O öldük. O öldük nedir arkadaşlar? O öldük. Öldük de finish.
Burada biraz kendimi kibar hissettim, o yine bok gibi oldu.
Arkadaşlar bu arada 10 abone az kaldı diyeceğim.
Ben çok kibar değilim aslında. Abi, telefon düştü.
Arkadaşlar 10.000 abone atarsanız, ay 10.000 like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar.
Arkadaşlar normalde 15 abonem vardı aslında ama artık ne yapalım?
El Primo ile 35 falan toplamda
Biz babamın telefonları değiştik. Onun yüzünden artık sadece bir abonem var.
benim 40 falan abone.
O yüzden şunu 1000'e yükseltmek için like atmayı unutmayın lütfen.
40 zaten ya. Bu arada Leon çok kötü arkadaşlar. Boşuna niye oynamıyorsun, niye oynamıyorsun, niye oynamıyorsun demeyin. El Primo bile dalmıştı.
Aslında Leon çok güzel, ben oynayamıyorum.
Nani çok güzel arkadaşlar.
Eskiden efsanevi olarak şeyim var.
Bir hesabına böyle alamadım XR'de arkadaşlar.
Efsanevi olarak, pardon, kromatik olarak Gale, efsanevi olarak da şeyim vardı, Amber.
Aldım ama. Adamı garipti. Arkadaşlar benim normalde Zula'da ismini söylemek yerine ben neyi söylüyorum biliyor musun?
Ama eski hesabımda silindi, eski hesap.
Bu ismini söylemek yerine şifremi söylüyorum arkadaşlar.
Çok üzüldüm ama.
Abim oyun bitmedi hala.
Yüklese 12.000 abone alır.
El Primo is kill. Olsalarmış.
Lazali'yi tanıyanlar like atsın. Bakalım kaç kişi Lazali'yi tanıyormuş.
Oh, kazandık içim rahatladı. Gold, ben geliyorum.
Kaç kişi kalmış gözükmüyor.
Gold, gold. Gold, beni bekle gold. Oh, gold, is gold, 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 gold.
Goat diyor. Jolt. Colt. Colt.
Arkadaşlar ya.
Colt diyorum yani.
Uzaktan vurma.
Neyse.
Oo, orada telefon çok arkadaşlar.
Küfür ediyorum.
İkide bir duyuyorum sıcacık. Ben bu arada buradan bu videoyu Delimine'ye gidiyorsa çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü ben Delimine'nin hayranıyım. Daha da
Evet, gerçekten çok hayranıyım. Harbi hayranıyım.
sol tarafta olan Tara'yı göstereyim arkadaşlar.
Çok seviyorum ben.
Bu en sevdiğim yerde orta karakter benim en sevdiğim Jessie.
Neyse arkadaşlar, bu video bitsin artık, yeterlidir.
Yere geri dönen oraya saniye.
15 dakikadır video çekiyoruz.
Koltuğu öldürür.
Bay bay.